Abi kolay gelsin.
Allah abi hoş geldin.
Elinize sağlık.
Ağır ol emice, ağır ol. Bugün işte Gürarmut köyünde su arızası.
Evet.
Onu yapmaya çalışıyoruz.
Belediye ekibi çalışıyor.
Maşallah, elinize sağlık.
İşte köyümüze hizmet, Allah razı olsun. Önceden getirdiler suyu. Şimdi de biz onun tadilatını yapıyoruz. Bak bir tarafta patates pişiyor.
Biraz sonra çay yapacağız.
Evet, burada patates koymuşlar.
Misafire, gelen geçene hizmet burada, ikram var.
Abi elinize sağlık. Vallahi zamanım olsaydı durur sizinle patates yerdim ama.
İnşallah dönüşte.
Ya inşallah, inşallah. <laughs> Kolay gelsin, elinize sağlık. Abi kolay gelsin. Patatesi pişirmek sana mı kaldı?
Patates pişiyor abi işte bak. Sağ olsun Selim patatesi.
Oo, süper.
İşte semavarımız var, çayımız var. İşte burada Muhtar Bey orada.
Çok güzel.
İşte uğraşıyor, Cabbar Bey işte genç.
Cabbar abi kolay gelsin. Muhtar kolay gelsin.
Öyle abi.
Kolay gelsin. Elinize sağlık. Buradan mı şey olmuş? Patlamış.
Patlamış, burada, burada patladı.
He, kolay gelsin abi.
Sana hayırlı yayınlar.
Allah razı olsun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere inşallah. Evet, hava güzel bugün. Gürarmut köylüleri sularını tamir ediyorlar. Patates pişiyor. Semaver burada yanıyor. Hava güzel, doğa güzel. Çalışmak biraz zor ama ki evet, fazla olunca komşular çalışmak da kolay oluyor yani. Kolay gelsin. Elinize sağlık abi. Hoşça kalın. Sizden de sağ olun, var olun.